İşten çıkarmışlar sizi. Belgeseli başkası sunacakmış. Bana ne zaman söyleyecektin?
Üf. Bunun için mi çağırdın beni ya? Ben de...
Yarın sabah saat sekizde ayılmış ve kendine çeki düzen vermiş biçimde yapımla toplantıda istiyorum seni. Şu haline bak sabah sabah.
Hepsi senin yüzünden. Daha iyi bir menajerim olsaydı şimdi bambaşka yerlerdeydim. Artık kıçı kırık belgesellerden bile kovuluyorum. Yeni nesil beni tanımıyor. Hepsi senin yüzünden.
Ulan sana elli tane rol getirdim. Hiçbirini beğenmeyip kasten belalı işleri kabul eden sensin. Ben seni idare etmek zorunda mıyım lan?
Ben Gazi gibi işler istiyorum Melek. Orta karar olmasın. Gazi gibi olsun, en iyisi olsun.
Bir iş geldi. Timur'un işi. Seni sordular.
Vallahi mı? Neymiş?
Dizinin adı Gazi Kalbimde Yaradır. İnanır mısın senden daha iyi bir isim akıllarına gelmemiş. Ahmet, paran bitiyor. Daha da önemlisi ünün bitiyor. Yüzün unutuluyor artık. Seni önerdiğim yapımcılar ismini bile tanımıyorlar. Gazi on dokuz bölüm sürdü ve bitti. Arkanda bırak Ahmet.
Seni sevmiyorum. Sevmiyorum. Sensiz de bir şey yapamıyorum.
Tülay, gelelim ziyaretimin sebebine.
Bitir kahveni canım. Öyle konuşuruz.
Yok yok, gelelim ziyaretin sebebine Tülay. Allah aşkına ya. Arkadaşlardan rica ettim üstüme bir şeyler giyeyim abicim dedim. Olmaz dediler. Kaptılar buraya getirdiler ya. Bir de bu arkadaşlar kim? Ayrıca bunlar niye şurada değil de burada oturuyorlar?
Emniyet Muratçım, emniyet. Faruk, Ahmet. Şirketimiz çok şey borçludur onlara. Teşekkürler arkadaşlar. Siz çıkabilirsiniz. Bana canım, bana ver.
En meşhur, en sevilen Antakya yemeklerinden enfes...
Aa, başlamış bile.
Bu şekilde park ediyorum.
Peki neden bu meslek?
Mesela ben çocukken babam hiç bana oyuncak araba almadı. Oyuncak araba zaten nedir ki? Zaten bir milyon almadığı için ben de şimdi gerçeklerle oynuyorum.
Ama Murat, siz değilsiniz bunlar. Başkaları sunuyor meslek hikayelerini.
O yüzden bu mesleği seçtim.
Biz değiliz.
Ee, bu meslekte olmamış olsaydınız hangi mesleği yapardınız beyefendi?
Evet.
Mesela kamyon şoförlüğü yapardım.
Aa, Murat, bak bak.
Otobüs şoförlüğü yapardım.
Sana uzun bir yol çıkmış.
Uzun yol şoförlüğü yapardım. Otobüsler.
Falında uzun ince bir yol var.
Uzun araçlarda aracılar kullanmayı
Hatta bak, Tokat burası.
İyi kazandırıyor mu peki bu meslek size?
İyi, bana göre, kendime göre iyi kazanıyor.
Sen üç vakte kadar köyüne geri dönüyorsun Murat, temelli.
Tülay, bizi birkaç gün önce...
Aa, dur dur. Bak bak, burada uzunca bir kadın var. Şöyle güzelce.
Sana yardım etmek istiyor bu kadın. Böyle elinden tutup yol göstermek istiyor. Bu kadının sözünü dinlersen Murat, bayramdan bayrama Tokat'a ananın babanın elini öpmeye gidersin. Yoksa oraya yerleşip ayvaz suyu işine gireceksin.
Tülay, bizi işten çıkarttılar. Beş kişiydiler.
Biliyorum Murat, kovulmuşsunuz. Peki bunu bana ne zaman söylemeyi düşünüyordun ha canım?
Söyleyecektim de yani ona biz şey demeyelim, kovulmak demeyelim. Daha işten çıkarttılar.
Yarın yapımcıyla görüşeceğiz. Saat sekizde.
Eşek sütü işine mi girsem ben ya? Bak Avrupa'da sütün litresi elli euro. Amerika'da peynirinin kilosu bin dolar. Eşeğin sana günlük maliyetine kadar iki lira. otuz tane dişi eşek, iki tane damızlık, sekiz tane sıpa. Olay bu.
Gelmeden önce üzerine çeki düzen ver. Böyle çıkmayacaksın değil mi adamın karşısına?
Tamam Tülay.